Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta kız arkadaşımızla bugün gezeceğiz, onu mutlu edeceğiz. Ama mutlu edeceğiz derken yanlış anlaşılmasın. Sadece mekanları gezeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Ben şimdi başlayalım. Ama önce bildiğiniz üzere tipim bok gibi, yani bu tip ne oğlum? İlk olarak tipimize çeki, çeki düzen vermemiz lazım. Ee, şimdi buradan bok gibi motoruma biniyorum. Siz nereye geliyorsunuz ha? Binko'ya geldik. Motorumu çalanın ecdadını.
Hey, hi.
Selamun aleyküm.
A few moments later.
Evet. Kombinimiz hazır.
Tell me, what can I do?
Çıkardık. Oo, saçımız değmiş. O bayağıymış. Of. Bir bir önceki tipime bakın, bir de şimdiki tipime bakın.
Tell me, what can I do?
Evet, şimdi asıl sevgili alma vakti geldi. Kızı ne yok? Kızın ben ebesini sikeyim.
Come across you dirt.
Hayırdır lan?
Get up hang on.
Lan demek öyle. Evet, artık kızı çağırabiliriz. Selamünaleyküm.
Hey there.
Hey, lady.
Let's go eat. Let's go dump.
If you want
Şimdi kızı ilk başta nereye götürelim map'te? Direkt yani bir yere götürürsek ayıp ederiz. Yani üşengeç köpek gibi, benzine parası yetmeyen elemanlar gibi. Kızı şuraya götürürsek çok iyi olur.
Oh, C J!
Bin.
Around here.
Evet. Aso artık biraz kızla ee, baş başa kalalım.
Few moments later.
Öyle olsun, öyle olsun.
I'm an excellent judge of character.
Şimdi geldik seninle.
Uh-huh.
Dur.
Yeah.
Gel. Gidelim. Of, çok üzüldüm. Of, çok bir baş başa kaldım. Uuu, mükemmel.
That was fine ass food.
Tamam, şimdi kız nerede ana? Eve gideceğiz. Kızı evine bırakacağız. Kızın evi nerede? Burada. Buraya bir işaret. Tamam. Bin bakalım çıtır.
Take me back to my place.
Bence bu oyundaki kızın tipi Vice City'de Definitive
I ain't got no respect, C J.
This is so interesting.
Edition'dakinden daha güzel. Bir buna bakın.
Just gonna listen.
Bir de ona bakın. Çok saçmalar. Yaşlı babaanneme benziyor yüzü. Babaannem bile daha güzel. Buradan geç artık ama.
Slow down, idiot.
Şu oyunu hiçbir oyuna değişmem bak. Oyun yıllardır en güzelliğinde. Ne diyorum ben ama? Tek problem G T A San Andreas'taki, ay, tek problem G T A dörtteki gibi bir araçtayken nişan alma özelliği yok. Direkt sol tıka basınca böyle tarıyor rastgele. Olsun olsun, sorun yok.
C J, I'm dying.
Uuu! Lan kız ölmesin. Ölme abla.
Don't be driving like that in my hood.
Bizim elemanlar kavga ediyor. Sorry. Şimdi buradan gidelim. Lan! Aa, ben kızı eve bırakacaktım, onu unuttum. Tamam, seni eve bırakalım çıtır.
You wanna have some coffee?
Kahve içmek ister misin diyor. Ee, tabii ki de evet.
All right, let's have us some coffee.
Ama sadece kahve içmeyeceğiz. Aa! Ee, kahvenin tadı gerçekten çok güzeldi. Şimdi eve gidip rahatça uyuma vakti. Bir- Şimdi gidelim. Ve rahatlıkla uyuma vakti arkadaşlar. Lan elimde silahla niye uyuyorum? Uyuma vakti.